Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın ilk gününde bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediyesi tarafından yaklaşan yeni yıl dolayısıyla çocuklar ve yetişkinlere yönelik ücretsiz düzenlenen yılbaşı eğlenceleri başladı. Birbirinden güzel gösterilere sahne olan etkinlikler yoğun ilgi gördü.
Büyük bir tren yapalım.
Yeni yıl heyecanını kent sakinleriyle birlikte yaşamak ve paylaşmak için rengarenk ışık ve süslerle donatılan İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda Kuşadası Belediyesi'nin düzenlediği yeni yıl etkinlikleri başladı. Etkinliklerin ilk gününde çocuklar için yüz boyama atölyesiyle sihirbazlık ve sirk gösterileri düzenlendi. Yapay kar yağışının da olduğu etkinliklerde çocuklar ve ebeveynleri doyasıya eğlendi.
Güzel. İlk kez katılıyorum. Yani çocuklarla ilgili güzel bir şeyler yapmışlar. Yani görseller güzel. Her şey güzel yani.
Bence çok eğlenceli bir etkinlik. Çocukların eğlence alanlar bayağı var. Yani bu imkan olduğu için bence çok güzel. Herkesin eğleneceği bir alan.
Etkinliği güzel buldum. Ben bugün denetime geldim normalde. Didim'den geliyorum. Kızıma güzel bir sürpriz oldu. Gayet güzel.
Bence gayet başarılı, çocuklar için de açık alanda bir temiz hava, etkinlik oldu. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Kuşadası'nda SMA tip 1 tanısı konulan 5 aylık Teoman Çiftçi'nin rahatsızlığı nedeniyle evde izole yaşayan ve dışarı çıkmayan annesi Yağmur Çiftçi'ye gönüllüler tarafından oturdukları apartmanın bahçesinde doğum günü sürprizi yapıldı. Balkona çıkan Yağmur Çiftçi sürpriz karşısında duygusal anlar yaşadı. Kuşadası'nda yaşayan Yağmur Enis Talha Çiftçi çiftinin 5 aylık bebekleri Teoman'a doğduktan 10 gün sonra özel bir hastanede yapılan topuk kanı testinden SMA tip 1 teşhisi konuldu. Çiftçi çifti yaptıkları araştırmada SMA tip 1 hastaları için Dubai'de uygulanan ve %95 oranında başarıya ulaşan tedavinin olduğunu öğrendi. Aile bebekleri için 12 Eylül'de Aydın Valiliği'nin verdiği izinle yardım kampanyası başlattı. 1 milyon 817 bin dolar tutan gen tedavisi masraflarını toplama hedefiyle başlatılan kampanyada şu ana kadar %71'e ulaşıldı. Teoman Çiftçi'nin rahatsızlığı nedeniyle evde izole yaşayan ve dışarı çıkmayan annesi Yağmur Çiftçi için apartmanın bahçesinde gönüllüler tarafından doğum günü sürprizi yapıldı. Gönüllüler apartman bahçesinde bir araya gelerek pankartlar ile pasta hazırladı. Balkona çıkan Yağmur Çiftçi sürpriz karşısında gözyaşlarına hakim olamadı.
Anla artık güzelim, sensin benim her şeyim, sensiz yarınlarım yok. Kırılır elim kolum, dört bir yanım uçurum, tutunacak tek dalım yok.
Aydın'ın Efeler ilçesinde yapımı tamamlanan ve ayda ortalama 450 bin hastaya hizmet vermesi planlanan Aydın Şehir Hastanesi bugün itibariyle hasta kabulüne başladı. Türkiye'nin 21. şehir hastanesi olma özelliğini taşıyan ve sağlık hizmetlerinin daha nitelikli sunulması amacıyla inşa edilen Aydın Şehir Hastanesi'nde çalışmalar tamamlanırken, Aydın ve Ege bölgesinin uluslararası kalitede bir sağlık kampüsü haline gelmesi hedefleniyor. Aydın İl Sağlık Müdürlüğü'nün daha önce duyurduğu takvim doğrultusunda taşınma süreci tamamlanan birimler bugün itibariyle hizmete girdi. Fizik tedavi ünitesi, fizik tedavi poliklinikleri ve fizik tedavi yataklı servisi hasta alımına başladı. İlk hastalar karanfil ve çikolata ile karşılandı. Aydın İl Sağlık Müdürü Doktor Eser Şenkul, tedavi olmaya gelen hastalarla sohbet edip çiçek ve çeşitli hediyeler takdim etti. Hastaneye tedavi için gelen hastalar da hastaneyi çok beğendiklerini dile getirerek yapımında emeği geçen herkese teşekkür etti. Diğer bölümlerdeki taşınma süreci ise devam ederken Aydın Şehir Hastanesi'nin kısa süre içerisinde tüm birimleriyle tam kapasite hizmet vermesi bekleniyor. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde bir otobüs şoförü kadın hayatının en özel gününde unutulmaz bir sürprize imza attı. Çalıştığı firmaya ait otobüsü düğünü için süsleyen kadın şoför damatla birlikte düğün alanına otobüsle giriş yaptı. Renkli görüntülere sahne olan düğünde çiçekler ve süslemelerle donatılan otobüs davetlilerin büyük ilgisini çekti. Gelin ve damadın düğün alanına otobüsle gelişi alkışlarla karşılandı. O anlar düğüne katılanlar tarafından cep telefonlarıyla kaydedilerek sosyal medyada paylaşıldı. Görüntüler kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Yine bir gelin ancak hayallerine kavuştuğu anda hayal kırıklığı yaşayan bir gelin. Söke'de gençken birbirlerine aşık olan ancak ailevi nedenler yüzünden 29 yıl sonra evlenebilen Birsen Yanılmaz ile Hüseyin Kaya çiftini bu kez de ölüm ayırdı. 5 yıldır evli olan çiftin mutlulukları Hüseyin Kaya'nın tedavi için gittiği Almanya'da yaşamını yitirmesiyle sona erdi. 5 yıldır evli olan çiftin mutlulukları Hüseyin Kaya'nın tedavi için gittiği Almanya'da yaşamını yitirmesiyle sona erdi. Düğünlerini Kuşadası'nda kiraladıkları gezi teknesiyle denize açılarak yapan çiftin nikahını 2020 yılında Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel kıymıştı.
Birsen Hanım, yanınızda bulunan Hüseyin Bey'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın Özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği haklarımla Hüseyin Kaya için, hayat arkadaşlığı için evet diyorum.
Özel bir hastanede hemşirelik yapan Birsen Yanılmaz ile iş adamı Hüseyin Kaya, 1991 yılında Söke'nin Güzeltepe köyünde tanışıp birbirlerine aşık oldu. Evlenme kararı alan çiftin yolları iş ve ailevi sorunlar nedeniyle ayrıldı. Hüseyin Kaya, ertesi yıl çalışmak için Almanya'ya gitmek zorunda kaldı. Aradan geçen zamana ve mesafeye rağmen çiftin sevgi bağı ve iletişimi hiç kopmadı. 2020 yılında tekrar kavuşan Yanılmaz ve Kaya nikah masasına oturdu. Ancak çifti bu kez de ölüm ayırdı. 29 Kasım'da Kuşadası'nda düşme sonucu sol üst bacak kemiği kırılan 67 yaşındaki Hüseyin Kaya, Kuşadası Devlet Hastanesi ve Aydın ADÜ Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Tedavisinin devamı için özel uçakla Almanya'ya gönderilen Hüseyin Kaya'nın kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Merhum Hüseyin Kaya için Söke Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Törenin ardından Kaya'nın cenazesi Güzeltepe Mahallesi'nde toprağa verildi. Aydın'ın Efeler ilçesinde geçtiğimiz Ağustos ayında zeytinlik alanda başından vurulmuş halde bulunan üniversite öğrencisi Teslime Hanedan'ın ölümüne ilişkin tutuklu sanık EF hakkında tasarlayarak ve kadına karşı kasten öldürme suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. 6 Ağustos 2025 Çarşamba günü Efeler ilçesi Kalfaköy yolu yakınlarında meydana gelen olayda üniversite öğrencisi Teslime Hanedan'ın başından tabancayla vurularak öldürüldüğü belirlenmişti. Olayla ilgili çelişkili ifadeler verdikleri öğrenilen Teslime Hanedan'ın erkek arkadaşı EF'nin de aralarında bulunduğu 5 şüpheli gözaltına alınmış. EF, cinayet şüphesiyle çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştı. Soruşturma sürecinde EF'nin verdiği ifadelerin birbiriyle örtüşmediği tespit edildi. Zanlı ilk ifadesinde Teslime Hanedan'ın yerini telefon uygulamasıyla bulduğunu ve olay yerine gittiğinde onu ölü halde gördüğünü iddia etti. Ancak mahkemedeki savunmasında birlikte intihar etmek amacıyla zeytinliğe gittiklerini, kendisinin vazgeçtiğini, Hanedan'ın ise seni seviyorum diyerek intihar ettiğini öne sürdü. Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede sanığın bu ifadelerinin birbiriyle çeliştiğine dikkat çekildi. Toplanan delillerin tamamının değerlendirilmesi ve iddianamenin kabul edilmesiyle birlikte dava süreci başlarken cinayet zanlısı EF, Aydın 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hakim karşısına çıkacak. EF'nin Teslime Hanedan'ı önceden planlayarak olay yerine götürdüğü ve intihar süsü vererek silahla öldürdüğü kanaatine varıldığı belirtilirken sanığın yargılanmasına 12 Mart 2026 tarihinde Aydın 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanacak.
Kaçak kazı yaparak zengin olma hayali bir kez daha hüsranla sonuçlandı. Aydın'ın Efeler ilçesinde iddiaya göre define aramak için kaçak kazı yaparken girdiği tünelde mahsur kalan şahıs ekiplerin saatler süren arama çalışmasının ardından ölü olarak bulundu. Olay sabaha karşı Kalfaköy mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre define aramak için kaçak kazı yaptıkları iddia edilen şahıslardan biri açtıkları tünele girdi. Dışarıda kalan arkadaşı içerideki Sezer Ayhan isimli arkadaşından uzun süre haber alamayınca durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye jandarma, AFAD, UMKE, jandarma arama kurtarma ekibi JAK yönlendirildi. Kısa sürede bölgeye gelen ekipler tünel içerisindeki Ayhan'a ulaşmak için çalışma başlattı. Tünelin uzun ve dar olması ekiplerin çalışmalarını güçleştirirken saatler süren kurtarma çalışmalarının ardından Ayhan ölü olarak bulundu. İzmir İl Afet Müdürlüğü'nden getirilen temiz hava besleme sistemi ile mahsur kaldığı tünelden ölü olarak çıkarılan Ayhan'ın cansız bedeni hastane morguna kaldırılırken kesin ölüm nedeni yapılacak olan otopsinin ardından belli olacak. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Bir acı haber de Aydın'dan. Aydın'ın Efeler ilçesinde komşularının bir haftadır haber alamadıkları şahıs evinde ölü olarak bulundu. Olay Köprülü Veysi Paşa Mahallesi Çankaya Caddesi üzerindeki müstakil bir evde saat 21 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre komşuları Hilmi Altındağ'dan bir haftadır haber alamayan komşuları şahsın sağlık durumundan şüphelenerek Altındağ'a ulaşmaya çalıştı. Telefonla aradıkları Altındağ'a ulaşamayan komşuları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler eve girdiklerinde Altındağ'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Altındağ'ın ölüm haberini alan komşuları yasa boğuldu. Öte yandan yaklaşık 10 gün önce hayatını kaybettiği değerlendirilen şahsın evinin kapısı açıldığında sokağa yayılan kötü koku nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşadı. Şahsın cansız bedeni gerekli olay yeri inceleme çalışmalarının ardından hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Bir haftadan beri ulaşamıyorum komşuma. Yani öyle olunca polis aramak zorunda kaldım.
Işıklara gitmiş galiba.
Yani gece lambasını gördük. Yani eğer yattı kaldıysa, öldüyse o şekilde kapatmayı unutmuştur diyerekten şey yaptık. Polis aradık. Geldik. Bu manzarayla karşılaştık yani. Komşusuydum yani. Arka komşusuydum. Yani babam gibiydi. Kimsesi yoktu ama babam gibiydi. Muhabbet ederdik yani.
Selçuk Kuşadası yolu üzerinde meydana gelen trafik kazasında adeta can pazarı yaşandı. Selçuk yönünden Kuşadası istikametine seyir halinde olan 45 ABC 781 plakalı otomobil, virajı alamayarak karşı yönden gelen 09 AMP 046 plakalı araçla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle 45 ABC 781 plakalı araç ikiye ayrıldı. Kazada araçlarda bulunan iki kişi yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı ve durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle yol bir süre kontrollü olarak trafiğe açılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı. Kaçak yollarla yurt dışı hayali kuran düzensiz göçmenlerin hayalleri yine Türk karasularında son buldu. Kuşadası'nda insansız hava aracının yasa dışı yollardan Yunan adalarına geçmeye çalıştıklarını tespit ettiği 12 kaçak göçmen ile bir göçmen kaçakçısı sahil güvenlik ekipleri tarafından yakalandı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait İHA tarafından dün sabah saatlerinde Kuşadası açıklarında lastik bot içerisinde bir grup kaçak göçmenin olduğu tespit edildi. Bunun üzerine bölgeye sahil güvenlik botları sevk edildi. Ekipler tarafından denizde seyir halinde olan lastik bot durduruldu. Lastik bot içerisinde olan 12 kaçak göçmen ile bir göçmen kaçakçısı şüphelisi yakalandı. Kaçak göçmenler işlemlerin ardından Aydın İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilirken göçmen kaçakçısı şüphelisi hakkında adli işlem başlatıldı. Limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. 23 Aralık Salı günü 07-17 saatleri arasında Viking Star, 06-18 saatleri arasında Viking Vela limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Döviz ve altın piyasalarında yukarı yönlü hareketlilik sürüyor. Dolar gün içerisinde 42 lira 80 kuruşa yükselirken Euro da artış göstererek 50 lira 29 kuruşa çıktı. Altın fiyatları da yükselişini sürdürdü ve gram altın 6069 lira 35 kuruş seviyesine ulaştı. 23 Aralık Salı günü Kuşadası'nda hava gündüz çok bulutlu 17 derece, gece ise çok bulutlu 10 derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın ilk gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.